Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı görünen ve çok güzel görünen bir tığ işi model göstereceğim. Bu modelle yazlık kıyafet örebilirsiniz, çanta örebilirsiniz. Görüntüsü bana göre çok güzel. Eminim ki sizler de beğeneceksiniz. Yapımı da oldukça kolay ve çok zevkle ilerleyen bir model. Bakın şöyle açtığımızda kare kare. Bunu çok ince bir iple ördüğünüz zaman ince bir ip, kalın bir tığ ile daha bir delikli duracak ve yazlık kıyafetlerinize oldukça yakışacağını düşünüyorum. Şimdi size anlatırken şöyle kaç model üzerinden gidelim. Şu kadar yapalım, evet. 1, 2, 3, 4 tane şu üçlü gruptan olsun. 3 burada zincir, 1, 3, 4, 5, 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 15, 18, 21. 21 tane zincir çekeceğim bu kısım için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Zincirimizi tamamladım. Şimdi şu kenardaki zinciri çekeceğiz önce. Netleyelim istiyorum.
1 2 3 4 5 6. Tığımın üzerine 2 tane dolama yapıyorum. Bu 6 zinciri atlıyoruz. Bakın buradan sonra 6 zincir çektik. Bu kısmı atlıyoruz. Bir sonraki zincire batıyorum içerisine. Tığımızın üzerinde 4 ilmek var. İkisini alıyoruz. Bir dolama yaptık. İkinci zincire batıyoruz. Yani battığımızın yanındakine. Tekrar ikili topluyoruz. Yine tığımızın üzerinde 4 tane ilmek var. Doluyoruz. Üçüncü zincire de battık. Yine ikili topladık. Şimdi 5 tane ilmeğimiz var. Önce üçlü, sonra ikili, sonra ikili şeklinde toplayarak kapattık. Tığıma iki defa dolama yapıyorum. En son battığımız zincirden sonra bir zincir atlıyoruz. İkinci zincire geçiyoruz. 2 2 2. 3 seferde çektik. Bir zincir doladım. Bakın trabzanımın en dibine, buraya değil de şuradan batıyorum. 2 2. Bir zincir çektim, doladım. Yine aynı yere batıyorum. Yine 2 2. Tığıma 2 dolama yaptım. Yine şunun gibi yapacağız şimdi. En son battığımız yer burası. Bir tane atlıyoruz. İkinci zincire şöyle zincirimizin iki katı üste gelsin. Şuradaki gibi çok açıklık oluşturmayalım diye. Burada 4 tane ilmeğimiz var. İkisini topladık. 3 kaldı. Doladık. Aynı yere battım. Pardon. Bir öncekiyle karıştırdım. Şimdi bir sonraki zincire batıyorum. İlmeğimi aldım. 2 ilmeği topladım. Yine 4 ilmeğim var. Dolamamı yaptım.
Üçüncü zincire batıyorum sıradaki. 2 ilmeği beraber topladım. 5 ilmeğim var. Üçünü beraber 2 2 şeklinde bitirdim. Yine 2 dolamamı yapıyorum. En son battığımız yerden sonra bir atlıyoruz. İkinci zincire batıyoruz. 2 2 2. Bir zincir çektim. Bir dolama yaptım. Bu trabzanımın en dip noktasına, yani trabzanımın üzerine batıyorum. 2 2. Bir zincir. Yine aynı noktaya batıyorum. 2 2. Hemen 2 dolama yapıyorum. Bir en son battığımız yerden sonra bir tane atlıyorum. Diğerine batarak ilk ikiyi topladım. 3 oldu. Dolamamı yaptım. İkinci zincire battım ve ikiliyi topladım. 4 ilmeğimiz var. Ve üçüncü zincirime batıyorum. 2 topladım. 3 2 2. Hemen 2 dolamamı yaptım. En son yerden bir tane sayıyorum. İkinciye batıyorum. İkili ilmeğimi aldım. 2 2 yaptım. Yani 3 seferde topladım. Bir zincir, bir dolama. Trabzanımın dibinden batıyorum yine. 2 2. Bir zincir. Aynı yere batıyorum. 2 2. Hemen 2 dolamamı yaptım. En son battığım yerden sonra bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. İkisini topladım, doladım. Sıradakine battım. İkisini topladım. 4 oldu. Doladım. Yine sıradakine battım. İkili aldım. Tığımın üzerindeki 5 ilmekten 3'ünü aldım. 2 2 aldım. Bakın başlangıçta bize göre düz bir üçgen oluşturmuştuk.
Burada da aynı şekilde üçgenle bitirelim. Burada şimdi kenar için bir zincir çekiyorum. 2 dolama yaptım. Sıradaki zincirimin içerisine batarak şöyle 1, 2, 2, 2 şeklinde yapıyorum ki uzunluğu buraya uysun. Şimdi dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Döndüm. 2 tane dolamamı yaptım. Tekli, bakın üçgenimizin sivri ucu var burada. Yani bir tane batım noktası var. Buraya battım. 2, 2, 2. Bir zincir doladım. Trabzanımın dibine batıyorum. 2, 2. Bir zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. 2, 2. Şimdi iki dolamamı yaptım. Sırada yelpaze şeklinde görünen üçgenimiz, yani üçgenimizin sivri ucu altta, geniş kısmı tabanı üstte. Burada da iki dolamayı yaptık. Zincirin üzerine kurduğumuz mantıkla aynı. 2 ilmeği topluyorum. 3 ilmek var. Doladım. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. 2 ilmeği topladım. Yine 4 ilmek. Doladım. Üçüncü trabzanın tepesine battım. Yine ikili aldım ve 5 ilmeğim oldu. Bu 5 ilmeğin üçünü bir topluyorum önce. Daha sonra 2, 2. 2 dolamamı yaptım. Tekliye geldik. Yani sivri uç kısma geldik. Buraya batıyorum. 3 seferde bitiriyorum. Bir zincir, bir dolama. Yine trabzanımın dibine batarak bakın böyle yandan batıyoruz. İlk trabzanı yaptığımız yere batmıyoruz. Bir zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum. 2 2 topluyorum. 2 dolamamı yaptım. Yine tabanı üstte olan üçgenimize geldik. Birinciye battım, 2 topladım, 3 ilmek kaldı. Doladım.
İkinciye battım. 2 ilmeği topladım. 4 ilmek oldu. Doladım. Üçüncü trabzana battım. 2 ilmeği topladım. 5 oldu. Önce üçlü, sonra ikili, sonra ikili. 2 dolamamı yaptım. Bakın burada şöyle baktığımızda kare, baklava dilimi de diyebiliriz. Şeklimiz oluştu. Birinciye, yani sivri uç olan yere şuradaki yaptığımız gibi yapacağız. Sırayı tamamlayacağım ben. Sıramı tamamladım gördüğünüz gibi. En son tabanı üstte olan üçgen yaptık. Burada en son sivri ucu üstteydi. Şimdi burada yine iki dolamamı yapıyorum. Kenardaki zincirimin en üstteki zincire batıyorum. 1, 2, 2, 2. Şuradakinin boyunu ayarlıyorum. İşin açığı. Çok gevşek örüyorsanız 3'te de çekebilirsiniz burayı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Taban, en son tabanı yukarıda olan sırada 5 zincir, sivri ucu yukarıda olduğu zaman 6 zincir çekiyoruz dönerken. 5 zincirimi çektim. Yine aynı tekniği uyguluyorum. 2 doladım. 2 doladım. 2. Üçünü bir. Burada tek dolama yapmışım. Dolamamız 2 başlangıçta. Burayı hızlı yaparak geçeyim derken daha çok oyalandım. 3, 2, 2. Tekliye batıyoruz. Yine diğer sırada gösterdiğim gibi teklinin üzerinden 2, 2, 2 yapıyoruz. Bir zincir, bir dolama ve trabzanımın en alt kısmına yandan batıyorum. Ve bu sırayı tamamlayacağım. Yine dönüşteki sayıyı tekrar edeceğiz. Ve sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi en son sivri ucu üstte olan üçgenimi tamamladım. Burada bir zincir çekiyorum. Dolamamı yapıyorum iki defa. Yine kenardaki zincirin ilk en tepedeki yani içerisine battım. 1, 2, 2, 2.
Bu kısmı kaç zincirle düzgün duruyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Burada şimdi az önce şurada dönerken 5 zincir çekerek dönmüştük. Evet, şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çekerek bu kısma dönüyoruz. Buraya 5 çektim. Sanırım bu sırada 6 çekiyordum ama bu şekilde de düzgün duruyor bakın. Bence her iki tarafta da 5 zincir çekerek dönebilirsiniz. 2, 4, 5. Ben şurada, bakın şurada bu sırada dönerken 6 çekmiştim. Çünkü şu kenarı 4, burada da 2 boşluk olarak bıraktığımı düşünmüştüm ama 5 zincir her iki taraf için de uygun oldu. Şuradaki modelimde öyle yapmıştım. Bu şekilde de düzgün. Dediğim gibi buradaki zincire takılmayın. Ya 5 ya 6 çekin. Kenar nasıl düzgün duruyorsa bakın modelin güzelliğine siz de hayran kalacaksınız eminim ki. Umarım çoğunuz beğenirsiniz. Şimdiden projelerinizde kullanacak olanlara projesinde kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman desteklerinizi beklediğimi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.